Başak. Kızım benim kırmızı çizgim.
Yani canavar mıyım ben?
Bilemiyorum.
Fatih, ben çocuklarla gayet iyi anlaşırım. Çok da severim.
Bütün garezin bana yani.
Aynen öyle. Ha bu arada bana bir tane tek taş alacaksın.
Anlamadım. Bak güzel, sen şimdiden böyle tek taşlara falan başladıysan yarın öbür gün ev al da dersin bana.
Evin alası bende canım. Sen rahat ol. Bir tane tek taş al sen sadece. Fatih, sende algılama bozukluğu falan mı var?
Hayatımda ilk defa bana yüzük alacaksın diye bir cümleyi kulağımla duyuyorum da <laughs> biraz şaşırmış olmam normal herhalde, değil mi?
Senin alacağın kıytırık yüzüğe kalmadım ben.
Kıytarak.
Evet. Tuncay abi sordu bu çocuk sana neyle evlenme teklif etti diye. Ben de yalan söylemek zorunda kaldım. Şimdi özet geçiyorum. Sen bana tek taşı aldın, parmağımı büyük geldi geri aldın, kuyumcuya verdin, yaptırıyorsun. Ağzımız bir olsun.
Sen yalanın ta kendisisin biliyorsun değil mi?